Merhaba sevgili arkadaşım, tekrardan yine buluştuk. <laughs> Yeni bir videodayız. Bu aralar bayağı sık yapıyoruz bunu. Şimdi bu kısımda ne yapacağız arkadaşım? İkizkenar üçgeni inceledik ya. Bir de bunun kuralları var. O kurallara bir bakalım. Ne kuralları var? Hep dik atarak mı çözeceğiz soruları? Evet, kurallar gelsin. Uçarak geldi. İkizkenar üçgendeki kurallar. Şimdi ikizkenar üçgendeki ilk kural şu. Adam diyor ki bak A B'yi A C'ye eşit vermiş. Diyor ki bura buraya eşitken tabanı üzerinden rastgele bir nokta seçtiğinde ve bu noktadan ikizkenarlara dikler atarsan diyor ki sana bu diklerin toplamı bizim yüksekliğimizi verir. Yani x artı y h'tır. Ama hangi h? İkizkenarlara inen dikler arkadaşlar. İkisi de olur ki bunların eşitliğinde konuşacağız. Yani ya şu diki ya şu diki verecek. Tamam. Bunların toplamı. Yani buradan attığınızı vermez, haberiniz olsun. Bunu anlatıyor. Peki bunu nereden bulmuş bu adam? Çok basit arkadaşlar. Biraz alandan bahsedeceğiz. Alan bilmiyoruz hocam diyebilirsiniz ama alan bilginizle çözmeniz gerekiyor bunu. Diyor ki adam, ben diyor A D'yi çizsem şurada bir alan oluşur. Bu alan nedir? Diyor ki o alan D E çarpı A C bölü ikidir. Bununla diyor buradaki alanı toplarsam o nedir? O da D F çarpı işte A B bölü ikidir. Bu yaptı tüm alan. E tüm alan aynı zamanda şu yükseklikle A B'nin çarpımının yarısı değil mi? Yani o zaman diyorum ki C H çarpı A B bölü iki. A B bölü ikilere bay bay dediğiniz anda A C de A B'ye eşit bu arada, o da gider. Ne oldu? D E ile D F'nin toplamı C H yaptı gördüğünüz üzere. Tamam. Şunları da şöyle uzunluk gibi yazalım. Anlattığı şey bu adamın. Bakın çok basit bir ispatı var. Sen ama tabii bu ispatla her zaman uğraşma ama bil. Çünkü bazı soruları da böyle çözeceğiz. İspattan çözeceğiz. Biliyorsunuz taktiklerimizi alan mesela yaptık. Burada da diyor gene üçgen ikizkenarsa bu sefer diyor ki tabandan değil de tabanın uzantısından, bakın B C'nin uzantısından bir yere nokta seçiyor. Ve diyor ki bu noktadan ikizkenarlara dikler atacağım. Hocam bu ikizkenara inmemiş ki, uzantısına inmiş, fark etmez. Bunun uzantısına attım. Çünkü niye ikizkenarın tabanı dar olmak zorundadır? E dar olduğuna göre ne yapamazsın? Şuradan, şurası dar mı? Şöyle attın. Mesela şöyle atma şansın var mı şuradan? Şura geniş olduğu için şuraya. Yok değil mi? Onun için ne yapıyorsun? Şurası dar olduğu için dara atıyorsunuz dik. Tamam. Öbür dik de şu arkadaşım. İkizkenara inen ikinci dik. Diyor ki bunların farkı bana diyor şu yüksekliği verir. Gene ikizkenara inen yüksekliği verir. Bunu da yapalım. Bunun da çok kolay ispatları var. Çok güzel ispatı var. Bunu alandan yapmayalım bu sefer. Alandan yapılabilir. A D'yi birleştirip büyük alandan küçükleri çıkarıp yapabilirsiniz gene. Ama burada değişik bir şey yapalım. İsim verelim. Şimdi bak burada bir kere paralelliği fark ediyorsun. Diyorsun ki o zaman ben bunu alfa desem. Şuna ne diyeceğim? Beta diyeceğim. Burası o zaman alfa ise yöndeşti değil mi şunlar? Bu da alfa oldu.
Burası, şurası ikizkenardı. Bu alfa artı beta ise bu da alfa artı beta. O zaman alfa ile alfa artı beta'nın toplamı doksan. Güzel. O zaman diyorum ki iki alfa artı beta doksanmış. Şuraya geldim. Şurası alfa artı beta'ydı. Döndü buraya alfa artı beta oldu. iki alfa artı beta olacaksa alfa. Oo bak ne güzel bir şey çıktı, görüyor musun? Açıortay çıktı burası. Açıortayı gördüm. Sonra rengimi değiştiriyorum. Dedim ki mesela bu x'ti, bu y'ydi. Tamam mı? Biz özelliği öyle bulmaya çalışalım. Bu x ise açıortayın koluna inen dikler eşit. O zaman bu x ise bu da x. Buraya ne kaldı? Buraya y'ydi, buraya x ise y eksi x kaldı. E bu dikdörtgense bu da nedir? Y eksi x'tir. Gördüğünüz üzere farkları sizin ikizkenara inen yüksekliğinizi verdi. Alandan da çok güzel ispatlayabilirsiniz. Özellikle buradan ispatladım ki çünkü açıortay soruları da burada sorulabiliyor. Tamam mı gençler? Hani orada açıortayı vermem ama şurada sana bir dik üçgende açıortayı patlatabilirim. Tamam, güzel. Kuralı anladım. Bir sonraki kural. O da diyor ki e, ikizkenarın diyor. Gene ikizkenarı A B eşit A C vermiş tabi. İkizkenarın diyor tabanındaki bir noktadan diyor dik değil de bu sefer kenarlara paralel atayım. D E buna paralel olsun. D F de buna paralel olsun. O zaman diyor paralellerin toplamı ikizkenarlardan birini verir. Yani burayı ya da burayı. Yani buna x buna y derseniz buraya x artı y olur diyor. Bak hemen gösterelim, çok kolay. Burayı paralel kenar yapmış mı bu adam? O zaman bu x bu da y mi? Evet. Sonra bu ikizkenar. E bu alfa ise bu da alfa. Paralelliği görüyorsun. E bu alfa ise bu da alfa olmaz mı? Aa ikizkenar. Gördün mü? Ne yaptı? X artı y yaptı. E bunların toplamı da x artı y. Yani o zaman ne diyeceğim? Demek ki buradaki toplam bir kenara eşit oluyor. Yani şuranın da y ise bu da zaten alfa ise alfa. Bunda y olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz. Bakın burayla ilgili hiçbir fikrim yok. Konuşmadım da zaten. O zaman tabandan atılan diklerin toplamı diki, paralellerin toplamı kenara veriyormuş. Bunlar aklımda şu an. Evet, gelelim buradaki çok güzel hareketlerden birine. Çok önemli bir hareket. Çok basit, ilkel bir şey aslında ama güzel bir ispatı var. Yolu çok güzel. Adam diyor ki eğer diyor üçgen ikizkenarsa ikizkenarlara inen dikler diyor birbirine eşittir. Yani B D ile E C eşittir. Büyük ihtimal neden diye sorduğumda çoğunuz hocam alan sabit, kenarlar sabit, yükseklik de sabit olmalı diyor. Doğru söylüyorsunuz. Ama burada şöyle bir ispat yapacağız biz. Diyeceğiz ki şu açıya alfa desek. Burası doksan. O zaman bura beta olsun. Alfa artı beta doksan. Bu da beta. Değil mi? Eşit ters. O zaman bura doksan ise doksan alfa beta'dan. Bu da alfa oldu. Şimdi bu herif buna eşitti. İkizkenardı zaten. O zaman dedim ki ben şuraya teta desem bu teta ise alfa artı teta. Aa bu da teta oldu. Abo burada bir ikizkenar çıktı. Çok güzel.
Gördük mü? Vallahi ben gördüm. Buralar eşit. E o zaman şimdi şu üçgenle de şu üçgen eş oldu mu? Gayet güzel oldu. O zaman doksanlar aynı yeri görüyorsa betalar aynı yeri görecek. Alfalar aynı yeri görecek. Bak ne oldu bu yükseklik? Nokta çizgi, nokta çizgi oldu. Hatta buradan şunu da yapıyorsun. Bunlar S S ise o zaman şurası da şuraya eşitmiş. Ha, hocam daha kolay var mıydı? Vardı aslında ama onu ben böyle seviyorum. Ne yapabilirdin? Derdin ki F diklik merkezi arkadaşım, iki dikin kesiştiği yer. O zaman ben buradan üçüncü diki atarsam o da buradan geçer. E zaten ikizkenarın diki ikiye bölmüyor muydu? Bölüyordu. E o zaman zaten bunların hepsi simetrik olarak katlandığı anlamını taşır. Yani şurası aynı zamanda simetri eksenidir şeklin. Bu da çok güzel bir şeydir. O zaman sen buradaki diki verdiğinde soru ne yaparsın? Genelde öyle yaparız. İşe yaramayan diki sana veririz. Sen öbürünü çizip soruyu çözersin. Bak buradaki dik var. Sen bu tarafa geçerken taşırken bak kenarları da taşı. Simetrik geçiyor çünkü. Tamam mı arkadaşım? Buna dikkat et. Bu çok önemli bak. Buna dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Güzel soruları buradan sormaya çalışıyoruz. Tamam. Şimdi biraz soru çözelim. Bakalım neler olacak, neler. Diyor ki şurası yüz yirmi, üçgen ikizkenar. Bir kenar nedir? Yani bir kere daha önce de söylemiştim. Öğrenci özelliği bilecek. Yani öğrencinin hocam ben özellik bilmiyorum ispatlarım deme şansı ya var tabii ki ama hani her sorunun bir on on beş dakikası var mı acaba? Ona bakmak lazım. Onun için mantığı bilin ama ezberleyin. Kural ne diyordu? Bu diklerin toplamı yükseklik. Tamam. Kök üç, iki kök üç daha. Hop. üç kök üç oldu. Hocam bunun e, geniş açılı olduğunu ya da dar açılı olduğunu bilmiyordum. Çat diye içeriden attın. Belki bura geniş olmaz. Doğru söylüyorsun. Ama bura yüz yirmi ise doksan, doksan, bura altmış. Biliyorum aslında oranın dar açı olduğunu. Vay, bak bu arada da soruyu çözdüm. altmış üç kök üç ise doksan ne olur? altmış üç kök üç ise otuz üç, doksan da altı olur. Tamam mı arkadaşım? Gayet güzel çözdük ve yorumumuzu da güzel yaptık. Oraya mı düşer, buraya mı düşer diye. Alıyorum. Gelmiyor bazen kağıtlar. Şöyle bir şey yazmışız. Biraz soru büyük gelmiş. Diyor ki burada bir ikizkenar üçgen var. A B A C'ye eşit. D E dörttür diyor. Şuraya dört demiş. D F'ye on demiş. Burayı soruyor. Bu biraz ayıp olmuş. Direkt özellik sorusu. Bunların farkı burayı da altı deyip geçiyorum. Tamam. Fantazi yapmak istiyorsanız gene açıortay ispatlar. Şuradan dik atarsınız. dört dersiniz, altı dersiniz, altı dersiniz. Ya da alanı yaparsınız. Büyük alandan şu parçaları çıkarıp üçgenin A B C üçgenin alanına geçişi yaparsınız.
Şimdi ikizkenar üçgen. Ben hemen soruya baktım, dedim ki bu kurala benziyor. Yani kuralı bildiğin için soruları kurala benzetebilirsin. Böyle bir avantajın var, tamam mı senin? Şimdi diyorsun ki A B A C'ye eşit. E bunlar da paralel verilmiş. Paralelse bu paralellerin toplamı bir kenardı. Tamam da burada çevre vermiş. Heh, işte şimdi ispatın önemi geliyor ortaya. Bura alfa ise iç ters şeyden aman yöndeşlikten alfa. Zaten ikizkenarsa bu da alfa. E bu da alfa. Doğru mu? Paralellikten. O zaman dedim ki buraya A desem A olacak. B desem B olacak. E burada da paralel kenar var. B buraya geldi. A buraya geldi. Bak istediği şeklin çevresi iki A iki B. Burada iki A iki B görüyor musunuz? O zaman buradaki paralel kenarın çevresi aslında ikizkenarların toplamı. O zaman paralel kenarın çevresi yirmi ise bir kenarı da on diyebilir miyim? Bence gayet de güzel diyebilirim. İspatı bilmemin avantajı bu işte. Tamam mı? Çaresiz kaldığında ispat sana fikir veriyor ve çözüme gidiyorsun. Bak şimdi. Hemen soruya bakınca dedim ki bu kurala benziyor abi. İkizkenarda kural vardı. Neydi kural? Bunların farkı bana yüksekliği veriyordu. Bak soruya bakınca dedim ki bu kural sorusu. Bir de A B'yi A C'yi yirmi vermiş. Değil mi? Aa bak burası da yirmi. Ne çıktı? otuz, altmış, doksan. doksan, yirmi, otuz, on. E neydi? Bunların farkı onu verecek. Demek ki bu herif de on üç. Değil mi? Şuradan atılan dikle şurada yine atılan dikin farkı bize ikiz kenara inen diki veriyordu. O zaman on üç olsun ki on üç eksi üç yapsın. Kuralı bilmenin artıları arkadaşlar. İspatı daha doğrusu. Buraya geldim. Burada diyor ki A B A C'ye eşit. Vallahi bu da çok kurala benziyor diye aklımdan geçti. Değil mi? O ama kural nasıldı? Buradaki noktadan iki kenarda paralel. Bunu atmış ama buna onu da ben atayım. Ne eksiğim var dedim, attım. Ha o da atmış. O zaman burada bir paralel kenar vardı. Bu iki de buraya geldi. Görüyor musun? Olayı çok basit bir şekilde getirdik. O zaman iki artı beşten kenara özellikle ilgili yedi diyebilirim. İspatı yapmıştık. Onun için bir daha öyle olur böyle olur demiyorum. Hadi bakalım. Evet, yavaş yavaş güzel sorular geliyor. Şimdi bunlar önemli. Bunlara dikkat edin. Diyor ki ikizkenar üçgen x kaçtır? Şimdi biraz önce dedik ki bu diklik merkezidir. İkizkenarın tepesinden attığın dik burayı ikiye bölerse bu şekil bunu katlar. Yani bu üç buraya gelir. Bu beş buraya gelir. E üç, dört, beş oldu. üç, dört, beş oldu. Değil mi? Tamam, sonra burada dört artı x ise bu da dört artı x'ten x oldu. Bakın şurada Pisagor yapıp soruyu çözebilirsiniz arkadaşlar. Ne var? sekiz, x, x artı dört. sekiz, x, x artı dört. X'e altı desem <laughs> altı, sekiz, on olur. Mutsuz arkadaşlarım Pisagor yazabilirler. Ben yazmayacağım. Geçtim.
Bakın A C B C diyor. A C B C. Güzel. K nedir? X artı Y. Oo, çok fazla X var, Y var falan filan. Değil mi? Ne dedi biraz önce hocan sana? Dedi ki genelde işe yaramayan diki verir. Ne, o ne demek? Şimdi A C B ikizkenar ya. Bu ikizkenarın bu kenarına inen dikle bu kenarına inen dik aynı değil mi? Aynı. O zaman bu da sekiz. Değil mi? Şu herif sekiz. Peki ne dedik? Simetrik geliyordu değil mi şekil? O zaman X de buraya mı geldi? Katlıyordu ya böyle şu dike göre. O zaman X buraya geldi. E, X artı Y'yi de altı vermiş. altı, sekiz, on. Bak ne güzel tatlı tatlı bir soru yazmış. Tamam mı? Tabi bu arada bunları yazan benim. Tatlı arkadaş benim yani. Tamam mı? Evet, geldim buraya. Çok karışık duruyor. Yani bir tırstım ben böyle çok çizgi görünce korkarım biraz. Şunlar biraz dike benzemiyor ama dik arkadaşlar, öyle düşünün. A, B, A, C diyor. Şöyle şöyle demiş. İkizkenar var. Şimdi ikizkenarın tabanından çizilen diklerin toplamı neydi? Yükseklikti değil mi? Ama bu bir garip. Niye? Çünkü burası geniş açı. Geniş. Yani sen o kuralı geniş açıda biz hiç konuşmadık ki. Biz hep dar açıda konuştuk. Neydi? Şuradan atılan dik ile şuradan atılan dikin toplamı yükseklikti. E bu şimdi bu herif genişse e bu genişin diki nerede olur? Dışarıda olmaz mı? Yani şu ikisinin toplamı burayı verecek sana. Tamam. Ha, bu ne yapmış? Bu da hocam aynı şeyi mi yapmış? Bir daha garip duruyor. Evet, garip duruyor ama aynı şey. Bak bu noktadan bir bu kenara dik atmış. Bir de bu kenarın uzantısına dik atmış. Görüyor musunuz? Şu. Yani aslında G burası F E mi oluyor? Evet. F E ile F G'nin toplamı bana yüksekliği verecek. O zaman bu iki ise buna sekiz diyebilirsiniz. Şekil çok ürkütücü ama mantığı biliyorsan aslında çok kolay bir soru. Gene aslında tabandan ikiz kenarlara dikler atmış. Gene mutsuzsanız alandan ispatlayabilirsiniz arkadaşlar. Yapmıştık. Bakın gene güzel bir soru. A C A D. A C A D. Artık alıştın sen. Dedin ki bu dik işe yaramıyor. Ben ne yapayım? Hemen öbür diki çizeyim. Hiç bak soruya başlamadan. Hemen simetrik katladım. iki buraya geldi. beş buraya geldi. Hop. beş, on iki, on üç. Umarım durdurup çözmüşsündür. Hadi bunu durdur çöz. Bence orada heyecanlandım ben hızlı yapınca. Yap bakalım. Ne diyor? A C C D. Beklemek saçma olur herhalde. Durdurabiliyorsunuz. Şimdi gene ne dedim? Bu da bir ikizkenar var. Dik atmış. Dedim ki gene kesin bu işe yaramıyordur. Hemen öbür diki atayım. Öbür ikizkenarı attım. Simetrik katladığını biliyorum. altıya iki.
Çözdük mü? Renk değiştireyim. Çözdük bence. Nasıl çözdük hocam? Bak şimdi dikkat et. Dikindi. Bura altı. Aha burada altı. Ha o zaman üçgen ikizkenar. Dikini ikiye bölmüş. O zaman bu sekiz ise bu da sekiz olur. Güzel ayarlanmış. Değil mi? Bir daha ikizkenar çıktı. Yok daha neler. Buna bak. Ne diyor? X nedir diyor. Tamam bakıyorum. Bildiğim şeyleri düşünüyorum. Gene hemen dedim ki sayayım. bir, iki, üç, dört. O zaman bu altı ise bunlar da altıymış mübarekten. Güzel. Birinci yoldayım. Çözdüm bunu. Sonra ne yapacağım? Kolay aslında hocam. Ne var ki? Burada iki Pisagor yap. otuz altı eksi dört kök otuz iki değil mi? Kök otuz iki on altı daha kök kırk sekiz dört kök üç. Ya da benim buradaki hayalim bu değildi ama şu an <laughs> bunu böyle fark ettim. Benim hayalim şuydu burada. Hani şu altıya altı ya, bu dike atmış, o zaman bu işe yaramıyormuş deyip şunu çizsin. Değil mi? Bunu çizince ne olacak? Bu iki dörtgene simetrik gelecek. Soru Öklit'e dönecek. Dikten dikindi ya. Bunun karesi bura çarpı buraya. Yani hayallerle gerçekler diyelim arkadaşlar. dört kere on iki kırk sekizden dört kök üç. Daha kolay çözülüyormuş. Yani ben daha fantazi yapmıştım orada kendimce. Burada evet, bu son sorumuz arkadaşlar. Kurallar bu kadar. Yani genel video uzunluğumuzun biraz altında sürdü. Bu iyi bir şey aslında. Ne yapıyorsunuz? Artık ikizkenarla ilgili de sorular çözebiliyorsunuz. Hemen otur iki kitaptan sorularını çöz. Çözemediklerini hocalarına sor. Bak her videoda söylüyorum arkadaşım. Yap artık. Yap artık. Sonra yaparım deme. Defterini de düzenli tut. Şimdi burada ne diyor? A B A C on. on. on yazdım. X artı Y altı. E bunu tanıyorum ben kuralı. Bunların toplamı yükseklikti. Demek ki bu yükseklikte altı. A altı sekiz on çıktı. E on ise buraya da iki kaldı. iki, altı Pisagor yaptım. iki kök on. Küçüğün neydi? Kök on katıydı. Bakın çözdük arkadaşlar. Ama hep ne yaptık? Kuralı bildiğimiz için oraya doğru yönlenmiş olduk. Evet sevgili arkadaşım, kendine çok iyi bak. Tamam mı? Bir konu daha bitirdik. Bu konuyu da bitirdiğimize göre sen de artık rahat rahat konuyla ilgili sorular çözebilirsin. Çözemediğin soruları da hocalarına sorarsın. Evet, olayımızı bitirdik.